Ver.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tom oynayacağız. Tom'un gözünde kamera varmış. Ona bakmaya çalışacağız.
Ben bir kere bunun kedilisi de var.
Ve Kayra'nın ee, YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bana da abone olun. Ne oynuyor?
Ben şey...
Tom'un gözünde kamera varmış. Herkes öyle ee, diyor. Biz de kamera diye bakacağız.
Ben bir kere şu, e, bir sürü kedi, köpek kediler vardı ya, o sende vardı hani.
Hı hı. Evet.
O onların şu oradaki kedi var. O kedi, o kedinin gözünde gerçek kamera. Ben bir kere gördüm.
Tarihte doğum yazayım.
Ben tam
Tamam.
tam o yana.
Evet. <clears throat> Tom'un gözlerinde haberlerde bile çıktı. Ee, kamera varmış.
Aynen.
Kamera yerleştirilmiş. Oradan bizi görüyorlarmış.
Aynen. Ben gördüm.
Öyle diyorlar.
Bir kere benim gö çek.
Haberlerde çıktı. Biz de bakacağız şimdi.
Bir kere Derya beni çekti.
Baksana, bir yaklaştırarak bak gözüne. Görüyor musun?
Evet.
İçinde bir şey varmış gibi gözüküyor.
Beyaz o beyaz şey var ya, o kamera.
Evet, yemek yedirelim.
Bak sonra şu kedi Derya, bak şu kedinin içinde kamera var. Gerçek kedinin.
Tom'a koydum yanlışlıkla adını.
Bak şu kediyi yükleme sakın.
O hep e, bunun tüm ailesinin arkadaşlar e, gözlerinin içinde veya bir yerin içinde kamera var. Biz biliyoruz bunu.
Evet. Ben bir kere yük
Haberlerde çıktı çünkü.
ben bir kere bunu yükledim. Beni çekti, hatta bunun içine attı. İzledim ben.
E, kamera var diyorlar bunun içinde. Ben pek inanmıyorum ama bir bakalım dedik biz de.
Baktım. Ben baktım ki.
Aslında hiç kamera... Bir dakika, ben bunu ne yapayım biliyor musunuz?
Bana da ver battaniyeyi.
Bak şimdi. Bunu çiftleyeyim. Evet, şimdi bunun fotoğrafını kaydettim. Şimdi galerime gidelim.
Sakın, sakın onun fotoğrafını koyma oraya.
Hayır değil misin? Niye koyayım kay?
Koy, koyarsan bu senin bütün oyunlarındaki, resimlerindeki içine giriyor.
Hı.
Benim bir kere gir.
Bak bak. Bakın arkadaşlar, içinde bir şey varmış gibi gözüküyor harbiden.
Aa bak şu beyaz şey kamera.
Evet arkadaşlar.
Evet işte o.
Daha yaklaştıramıyorum.
Evet.
Evet gerçekten. Ve arkadaşlar bu sorunu da çözdük. Şimdi Tom ailesinin tüm oyunlarını siliyorum. Bunlar kardeşim yüklemişti. Tuana, Tunuş.
Konuş. Ve ben burada oturmuyorum arkadaşlar. Kayra Trabzon'da oturuyor. Ben buraya misafir olarak geldim.
O Ege'ydi.
Evet, ben Ereğli'de oturuyorum. Ereğli'den geldim. Ee, yarın da onlarla birlikte Ereğli'ye gideceğiz. Ereğli'ye. Ve TikTok'a devam edeyim. Hadi size de görüşürüz.